Merhaba arkadaşlar. Şimdi ufak bir on K'lık falan bir formül açılımı yapacağım sizler için. İstediğim birkaç bir koleksiyoner var. Onları çıkartabilirsem çok sevineceğim. İki tane koleksiyoner var daha doğrusu. Çıkartamadım. Onları çıkartırsam tamamlayacağım her şeyi. Daha doğrusu, e, bu sentezde, sentez altıda yani. Çünkü sentez beşte M dört koleksiyoneri çıkartamadım. Çok uğraştım gerçekten. Bakalım çıkartabileceğim mi? Ama bu koleksiyoneri istemiyorum ki. İstediğim şey, e, hafif silahların koleksiyoneri. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim.